Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ceek VR Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ceek VR Coin'de güncel fiyat 0.23100 seviyesinde dostlar ve son 2 gündür sert iğneli hareketler görüyoruz biz kısa vadeli düşen trendimizin altına. Şu an içinde aşağı yönlü bir hareket mevcut arkadaşlar ve potansiyel geri çekilmenin alt Bollinger Bandı olduğunu belirtmek istiyorum sizlere. Alt Bollinger Bandımızda şu an için güncel olarak 0.22 bin seviyesinde seyrediyor. BTC'deki negatifliğe biraz biraz önceki videomuzda değindik. BTC ile alakalı bir video paylaştık. BTC'deki negatiflik eğer devam ederse arkadaşlar destek bölgesi şu anda bulunduğu önemli destek seviyesi altına atıp bir kapanış gerçekleştirirse alt Bollinger Bandı'nın tutacağını pek sanmıyorum Ceek VR'ı ve diğer altcoin'lere de zaten yansıyacak BTC'deki geri çekilme. 19.976 seviyesi potansiyel destek bölgesi hedef olacak arkadaşlar. Altına gelebilecek bir kırılımda 19.158'i takip edeceğiz. Burası önemli destek. Atması durumunda altına 15.245'in gelmesi muhtemel arkadaşlar. Ancak kısa vadede BTC'ye dayalı izlediğimiz zaman piyasayı 19.976 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli olduğunu belirtmek istiyorum sizlere. Yükselişler için en önemli direnç seviyesi 26.307 seviyesidir Ceek VR'de arkadaşlar. 26.307 üzerine atar tutunumu sağlar ise kademeli bir şekilde yükseliş gerçekleşir. Ancak bu yükselişi yapıp bir tutunum sağlayamazsa arkadaşlar düşüş kaçınılmaz olacaktır. Yani kısa vade şu anda işlemin sıkıntılı bir bölgede olduğunu söyleyebilirim sizlere ve bu sıkıntının sonucunda 19.976 seviyesi doğacak gibi görünüyor. Onun dışında Ceek VR Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.